Kırmızı güllerim vardı sana verecek. Sonra soldu. Pembe, sarı, beyaz oldu. Gerçi çoğunlukla papatyayı sever her kadın. Bilmiyorum hâlâ sevdiğin renkteki çiçeği. Bir önemi de yok zaten bilmemin. Başkası var saksılarını bahçe yapacak. Biliyorum. Başkası adımlarını koşarca attıracak. Biliyorum. Arkadaşım demiştin. O sebepten acıtabilir söyleyeceklerim. O da koşarak aldığın buketleri attıracak. O da siyahtan kahverengiye dönen saçlarını sarıya çaldıracak. Biliyorum. Kusura bakma, güldürüyor beni. Her seferinde güle sarılıp dikeni var diye kaçman.